Mert ve Sihirli Karpuz Tarlası. Bir zamanlar, Mert adında neşeli ve meraklı bir çocuk, ailesiyle birlikte köylerinde büyük bir karpuz tarlasında yaşardı. Mert, yaz günlerinde ailesine yardım eder, karpuzları toplar ve sulardı. Tarlada çalışmayı seviyordu. Ama her zaman bir macera arayışı içindeydi. Bir gün, Mert tarlada gezerken tarlanın en köşesinde diğerlerinden farklı bir karpuz fark etti. Karpuz hem daha büyük hem de üzerinde parlayan altın bir işaret vardı. Bu işaret sanki ona özel bir şey söylüyordu. Mert bu gizemli karpuzu inceledikçe içi heyecanla doldu. Karpuza elini uzattı ve tam dokunduğunda içinden incecik bir ses duydu. "Beni açarsan, hayatının en büyük sürprizi seni bekliyor." Mert önce şaşırdı. Sonra hemen babasına koşup bu garip durumu anlattı. Babası önce inanmadı ama Mert'in ısrarları üzerine karpuzu açmaya karar verdi. Babası, Mert'le birlikte karpuzu yavaşça kesti. Karpuzu açtıklarında, içinden minik bir peri uçup çıktı. Peri, parlayan kanatlarıyla etrafında döndü ve gülümseyerek Mert'e baktı. "Ben sihirli karpuz tarlasının perisiyim," dedi. "Bu tarla çok özel ve eğer iyi bakarsanız, her karpuz size farklı bir sihir gösterecek." Mert şaşkınlıkla periyi dinledi. "Gerçekten mi? Peki bu tarladaki tüm karpuzlar sihirli mi?" diye sordu. Peri başını salladı. "Evet, ama sadece iyi kalpli ve doğaya saygılı insanlar bu sihri görebilir. Eğer karpuzlara iyi bakar ve doğayı korursanız, her mevsim yeni bir sürprizle karşılaşacaksınız." O günden sonra Mert, tarladaki her karpuzu daha dikkatli inceledi. Bir karpuzun içinden rengarenk ışıklar çıktı. Başka bir karpuz ise içine bakıldığında gökyüzündeki yıldızları gösterdi. Karpuz tarlası artık sıradan bir yer değildi. Burası köydeki herkes için sihirli bir mekana dönüşmüştü. Mert ve ailesi, köyün dört bir yanından gelen insanlara bu sihirli karpuzlardan satmaya başladı. Fakat Mert, her zaman perinin öğüdünü hatırladı. Sihir, doğaya ve çevrene iyi davrandığında ortaya çıkar. Bu yüzden tarlasına özen gösterdi. Her bir karpuzun büyüsüyle yeni maceralar keşfetti.